Günaydın arkadaşlar. Bugün 14 Nisan 2022 günlerden Perşembe. Ay Başak Burcu'nda güne başlıyoruz. Neredeyse günün tamamı Ayın Başak Burcu'nda olmasıyla geçecek ve Ay büyüyor. Başak Burcu'nda sindirim sistemi, dolaşım sistemi ve bağışıklık sistemi ön plandadır. Dolayısıyla dozunda beslenmek, yemekte aşırıya kaçmamak, daha çok sıvı gıdalarla beslenmek bedenimize iyi gelir bugünlerde. Detaylar her zaman söylediğim gibi Başak günlerinde daha çok ön plana çıkar. Ayın Başak'ta olduğu günlerde. Saat 23.45'ten itibaren ise Ay artık Terazi burcuna geçmiş olacak ve dolunay fazına iyice yaklaşıyor olacak. Cumartesi günü Terazi burcunda bir dolunayımız olacak arkadaşlar. Günün açılarına baktığımızda çok yoğun ve çok hareketli açıları olan bir gün değil açıkçası bugün. Sabah Türkiye saatiyle yine 10.53'te ayın kuzey ay düğümüyle bir üçgeni, dolayısıyla güney ay düğümüyle de bir sekstili var. Sabah sabah yapacağımız ufak tefek çalışmalarla kendi geleceğimizi daha iyi şekillendirebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden bugünün öğlene kadar olan saatlerinde geleceğiniz için önemli olduğunu düşündüğünüz, yapabileceğiniz ne varsa, ufak tefek de olsa, minicik de olsa bu konularla ilgilenmek doğru olacaktır arkadaşlar. Çünkü etkisi var ayın bu sabah bu yolda. Öğleden sonra saat 13.11'de ayın Neptün'le bir karşıt açısı var. Ay Neptün karşıt açısının arkasından hemen 13.48'de Ay Jüpiter karşıt açısı var. Biliyorsunuz Jüpiter'le Neptün kavuşuyorlar gökyüzünde. Bu karşıtlık biraz gün içinde beklentilerimizin karşılanmadığını ve zaman zaman hayal kırıklıklarının ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Hayal ettiklerimizle gerçeklerin birbiriyle örtüşmediğini gösteriyor açıkçası. 13.58'de de Ay Güneş arasında bir 150'lik açı var. Bu 150'lik açı da ilişkilerimizde bizi tatmin etmeyen ya da bizi memnun etmeyen konuların içsel olarak yüzeye geldiği ama bir şekilde dillendiremediğimizi söyleyebilirim. Böyle bir etki var. Genel olarak insani ilişkilerimizde görüp de söyleyemediğimiz şeylerin çok olduğu bir gün olacak gibi bu açı yüzünden. Akşam saatlerinde, daha doğrusu geceye doğru 21.11'de ayın Plüton'la bir üçgen açısı var. Ay-Plüton üçgen açısı derin duygularımızı açığa çıkarır ve onları anlamamızı sağlar. Dolayısıyla bastırılmış olan ne varsa duygusal olarak veya ilişkisel olarak bunlar gün yüzüne çıkmaya başlıyor ve bizim için daha fazla bir anlam kazanıyor. Bu anlamla beraber de onlarla nasıl baş edebileceğimizi ya da onlarla ne yapabileceğimizi daha iyi anlamaya ve kavramaya başlıyoruz arkadaşlar. Başka da bir açımız yok. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.